Hakkınızda hayırlısı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün 10 Eylül saat 10.30. Varşova'dayız. Nihat Bey ve Şaban Bey'i karşıladık. Yarından itibaren tüm işlemlerini yapacağız. Yani anlatacak pek bir şey de kalmadı artık ama gerçi. Nihat abi bir sıkıntı yaşadın mı? Bir şey yaşadın mı?
Yok, hiçbir problem yaşamadım. Vize görüşmesinde de buraya gelişte de hiçbir problem olmadı. Normal her şey prosedürüne uygundu. Bindik ve geldik. Bu kadar.
Şaban Bey, siz bir şey yaşadınız mı? Sizin biraz bir şey oldu.
Abi hiç
Bir gün geç çıkınca sonuç biraz bir
ya şimdi süreçler hiçbir zaman bizim çalıştığımız Volkanlarla, Gökhanlarla ilerlemiyor. Süreçler kurumlarla ilerliyor. Kurumların verdiği tarihler, dönemler, evraklar bunlar onların dışında ilerlediği için normalden bir gün veya iki gün sarktı. Ama ben 3 ayda aldım. Yani bu 3-3,5 aydır. Sonra ben burada geldim, aldım vizemi, buradayım. O yüzden de
geldik, karşıladık.
bir sıkıntı yok yani. Her şey yolunda, ilgileniyorlar gerçekten.
Şimdi otele doğru geçeceğiz. Bugün pazar, her yer kapalı. Bugün bir istirahat. Yarından itibaren de Uber'le alakalı tüm işlemleri adım adım çekeceğiz. Çünkü depoyla alakalı çektik. Uber'le alakalı çekmedik. Yine sorular alıyoruz. Bunlarla alakalı adım adım çekip anahtar çevirene kadar verdiğimiz sözün arkasına durup anahtar çevirene kadar yanlarında olacağız. Ondan sonra da zaten bana komşu olacaklar. Aynı apartmanda kalacağız.
Aynen.
Yine devam yani hayatımıza.
Kültürü geliştirmeye devam.
<laughs> Görüşmek üzere. Yemeğimizi de yedik. Az önce oturuyorduk. Arka tarafta oturuyorduk. Orada otururken masa kırıldı. O yüzden buraya geçtik. Burası biraz daha geniş. Yemeği de yedik. Şimdi otele doğru geçeceğiz. Saat 3.30. Biraz muhabbet sohbet ettik. Otele doğru geçiyoruz şimdi. Bey'i de kalacakları otele getirdik. Bir oda tuttuk onlara. Orada kalacaklar. Yarın tüm işlemlere devam edeceğiz. Bugün 11 Eylül. Nihat Bey ve Şaban Bey'in evini tuttuk. 18'inde eve giriş yapacaklar. O süreç zarfında şuradaki hostelde konaklayacaklar. Geri kalan evraklarını şimdi halletmeye gidiyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar Nihat Bey ve Şaban Bey'in evraklarını, sicil kayıtlarını aldık ikisinin de. Şimdi diğer evraklarını ayarlamak için yarın psikoteknik ve doktor raporuna doğru hareket edeceğiz. Bugünlük bu kadar.
Arkadaşlar Nihat Bey ve Şaban Bey'i şu anda psikoteknik ve doktor raporu için getirdik. İçeride şu an işlemleri yapılıyor. Çıktığında tekrardan size göstereceğiz belgeli şekilde.
Arkadaşlar bugün 12 Eylül sabah 10'da geldik. Saat 1 işlemlerimiz tamamlandı. Nihat Bey'in psikoteknik ve sağlık raporunu hallettik. İkisi de hazır. Şaban Bey'in de aynı şekilde hazır.
Yarın artık partnere geçeceğiz. Nihat Bey kurye yapacak. Nihat Bey'e elektrikli bir bisiklet alacağız şimdi. Kiralayacağız. Haftalık kirası ortalama 150-200 zloty civarında. Gidip görüşeceğiz. Birazdan onu halledeceğiz. Onun dışında yarın tercümemiz de hazır. Sonrasında partnere geçeceğiz ve banka hesabının açılışına geçeceğiz. Onun dışında artık işbaşı yapacaklar. Nihat Bey'e bisikletini kiraladık. Elektrik destekli bisikleti. Abi bu konu hakkında neler düşünüyorsun? Şöyle yakından alalım.
Kiralama kolay oldu. 5 dakika falan sürdü. 5-10 dakikalık bir işlemdi. Çok zorluğu yok. Basit. Kolay kullanım.
Evet. Paketler seni beklesin abi.
Paketler bizi beklesin.
Hadi hayırlısı olsun. Ehliyet tercümelerini de yaptırdık bu şekilde. Nihat Bey ve Şaban Bey. Şimdi partnere doğru geçiyoruz. Partner kayıtlarını yaptıracağız. Ondan sonrasında artık işbaşı. Arkadaşlar hepinize merhabalar. Artık tüm işlemleri bitirdik. Bu saatten sonra Nihat Bey ve Şaban Bey işbaşı yapacaklar. A'dan Z'ye tüm süreci çektik. Tüm süreçte yanlarında olduk. Elimizden geldiğince. Şaban Bey, sizin görüşlerinizi alalım, yorumlarınızı alalım. Yani beklediğiniz gibi mi oldu? Beklediğinizden fazla mı oldu? Az mı oldu? Bir eksiğimiz, bir yanlışımız var mı?
Ya şöyle kısaca bahsedeyim. Bizim buraya gelirken planımızda Uber yapmak yoktu. Bizi işte burada nasıl yaparız, nasıl çalışırız, ne yapmamız lazım gibi bütün süreçleri Volkan Bey ve ekibi yönlendirdi. Çünkü biz buraya gelirken sadece isteğimiz vize almak Polonya'ya. Ama bugün artık isteğimiz farklı. Çünkü onlar bizi yönlendirdi çalışma konusunda, ne yapmamız gerektiği konusunda, ne kiralamamız, ne yapmamız gibi konularda. Onlar yönlendirdi. Bugün artık Uber kiraladık, Uber işi yaptık. Yapmaya başlayacağız. Bir tane araç kiraladık. Ben yaklaşık 4 gün önce geldim.
Arkadaşın aracı da burada.
Aynen. Yaklaşık 4 gün önce geldim. Geldiğimiz günlerden beri tüm gün, yani geldiğimiz 4 günden beri tüm gün beraberiz. Beraber evrakları topluyoruz. Psikoteknik, ne bileyim işte ehliyet çevirmeleridir, Uber'den araç kiralamalardır, kontratlardır, birçok süreci, ev kiralamalara kadar bütün süreçleri hem iletişiminde hem kiralamasında. Yeri geldi paramız yoktu, bize destek oldular. Yeri geldi bununla alakalı iletişim sağladılar. Birçok konuda, yani tahmin edemeyeceğiniz, planlamadığınız birçok konuda destek oldular. Biz gelirken bunları hiç düşünmedik. Yani daha önce bununla alakalı bir deneyimimiz olmadığı için, daha önce yabancı bir ülkede bulunmadığımız için bunları bilmiyorduk. Tabii bu da bizim için çok bir fark oldu. Tek derdimiz bizim vize almak değildi, derdimiz Polonya'da yaşamaktı. Şimdi Polonya'da yaşamanın çok hızlı bir şekilde yolunu kat ettik. Artık yarın işbaşı yapacağım, çalışmaya başlayacağım. Başka bir sürecim kalmadı.
Hayırlı uğurlu olsun. Şaban Bey'in bir Amerika'dan vardı.
Evet.
Bir İtalya, bir de Yunanistan'ın.
Yunanistan.
3 tane reddi vardı. Vizesini aldık başarılı şekilde. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan. Nihat Bey, bir de sizden bir yorumlarınızı, görüşlerinizi alalım.
Şimdi biz pazar günü geldik. 4 gün oldu. Bugün 4. gün bütün işlemlerimiz bitti. Volkan Bey ve ekibine teşekkürler. Buradaki bütün süreci birlikte yönettik. Evrak alımından para bozdurmaya kadar.
Ev tuttuk beraber. Bisiklet kiraladık, araç kiraladık. Birlikte ürettik, birlikte devam ettik bu süreçte. Herhangi bir problem olmadı. Çıkan aksilikte de zaten tecrübeli bir ekip olduğu için bize destek oldular. Onlara bu süreç için teşekkür ederiz. Çok destek oldular bize. Benim söyleyeceklerim o kadar.
Hayırlı uğurlu olsun. Şaban Bey, bundan sonraki hayatınızda size başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Yolunuz açık olsun.
Çok sağ olun arkadaşlar. Ben kaçıyorum. İşte havalimanına gitmek isteyen varsa bırakabilirim. <laughs>
Hayırlı uğurlu olsun. Bu arada Nihat Bey'in de bir İtalya'dan mı red vardı?
Bir İtalya'dan reddimiz vardı.
Nihat Bey'in de İtalya'dan reddi vardı. Ona da başarılı şekilde vizesini aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Şaban Bey gitti. Nihat Bey, size de hayatınızda başarılar dilerim.
Ben de teşekkür ederim bütün bu süreç için. Paket servise devam.
Baba kaçar.
Ona kaçar.
Evet. Şimdi Ferit, biraz yaklaşalım. Biraz yaklaşalım. Birkaç konuya değinelim. Arkadaşlar biz
Adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz. Aynı şeyleri hiç yaşamadık. Aynı yoldan yürümedik, aynı yollardan geçmedik. Benzer başarılarımız da yok.
hiç kimsenin yapmadığı gibi tüm süreci A'dan Z'ye ispatlı yapıyoruz. Ya bizim derdimiz bu. Bizim size verebileceğimiz garanti tüm süreçte yanınızda olmak. Yani Polonya'ya geldiğin başın boş değil. Buraya geldikten sonraki asıl önemli olan buraya geldikten sonra neler yapacaksın. Biz tüm her şeyde yanınızdayız. Elimizden geldiğince fazlasıyla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani yapabileceklerimiz bunlar. Biz sağda şu, sağ tarafta bu, bu tarafta bu, şu şunu yapmış, bu bunu yapmış. Biz bunları görerek onlara göre hareket etmiyoruz. Biz kendimizi tanıtıyoruz sadece. Biz ne yapıyorsak onu yaparız, bunu yaparız değil. Yaptığımız şeyleri paylaşıyoruz sadece. Ben de kaçayım. Şimdi Yasin adımla geliyor. Onu da havaalanından karşılamaya kaçayım ben de.